O da başka. Şey boş mu ama güzelmiş. Böyle. Gene o güzel çıkmış değil mi? Öbür tarafta hiç yok değil mi? O zaman sana böyle diyor. Avaçlar büyüyünce. Bu sene mahsulü çok güzel. Allah bin bereket versin. Tayyip'ten Allah razı olsun.
Elini çek istersen.
Şunları çek abi, bak bunlar daha büyük. Bunlar yenildi.
Hanıma.
Başkanım malımızı üç boy yapıyoruz. Sarısı, ince boyu, bir de iri boyunu yapıyoruz. Çok güzel. Bu sene de rekolteden memnunuz. Allah bereket versin. Fiyatlar da iyi. Kazaya doğru. Ama maşallah be. Ama maşallah. Ama maşallah.
Yaklaşık yedi bin dönümde üretim yapılmaktadır. Bu yıl ortalama sekiz bin ton ürün elde etmeyi hedefliyoruz. Fiyatlarımız geçen yıla nazaran üç katı artmıştır. Yaklaşık olarak üreticiden yirmi beş otuz lira civarında alınmaktadır. Halde de kırk beş lira, kırk lira civarında satılmaktadır. Marketlere düşüş fiyatı elli altmış yetmiş bandındadır. Kaz Dağları'nın e, temiz havası ve e, güzel sularıyla e, hasat edilen bu ürünlerimiz hoş kokusu, lezzeti ve aromasıyla e, dillerde, e, ağızda iyi bir tat vermektedir. Bununla ilgili bu ürünü yiyen her insan arkasını aramaktadır. Her geçen yılda üretimimiz artmasına rağmen talep de ona paralel olarak artmaktadır. Yurt dışı olarak e, şu anda Almanya, İngiltere, Rusya üç ülkeye gitmiştir. İç pazarda da İstanbul, Ankara büyük pazar olmak üzere İzmir, Antalya büyük illerimize gitmektedir.
otuz beş yıldır tarımla uğraşıyorum. Bu Bayramiç beyazı olarak elli beş dönüm yer diktim. E, hasadından memnunum. E, daha da beklentilerimiz daha fazla inşallah. Öyle ümit ediyorum ileride ihracat falan olursa. Memnunuz. Allah bin bereket versin. Geçen seneye nazaran daha da iyi. Geçen sene dört beş lira bandındandı. Bu sene yirmi beş yirmi beş otuz civarında baştan öyle gitti. Şu anda da yirmi beş liradan aşağı değil yani.